Sen gelmek istersin bile.
Ama bu düzenleyen yok mu ya?
Etkinliğe davet edebiliyorum, ettim. Çabuk bas.
Katıldım hemen katıldım, hemen katıldım.
Geliyor. Gel hadi gel.
Acele edelim, çok hızlı. Yolda ölmem ama tüh dedi. Hay amına geri dönüyorum. <laughs> Ya dalga mı geçiyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Her şeyi hazırladık şeyi falan. Tüm paketler hazır. Ata bindik, yola çıkacağız. Tüh daha neyse geri gidelim o zaman ya.
Ya artı bir ne ya? Hoşgörülü savurgan. Allah belanı ver.
Ne oldu lan?
Ben oğlumun kafasını kestim.
Bir yıldız şey mi o?
Ya nasıl olabiliyor ya? Ya benim eğitimim bak şey mi?
Bir yıldız. Neyse sen...
Bu çocuk benden çıkmadı.
<laughs> Zaten oğlum ılımlı özelliği var.
Kabul etmiyor.
O nasıl oldu ki? <laughs> Alımlı özelliği.
Kabul etmiyorum.
Yalnız bu kızdan umutların iyi mi? Benim eğittim. <laughs> İdare gidiyor. <laughs>
O kız çöpe atacak.
Ya niye oğlum? Bak ben hani halledeceğim, sen rahat ol.
Ya kızım çevik olmuş. Ben de öyle bir özellik yok.
Çevik nasıl olmuş ya? <laughs>
<laughs> Bu özellikler nereden geliyor ya? <laughs>
Çevik nasıl olmuş? Sende ırsi özellik yok. Karında sadece çabuk anlayan var. Çocuklarda hem alımlı özelliği var <laughs> hem çevik özelliği var. Ama bir tanesinde Yunus zeki özelliği olan yok. Bir tanesinde mum yok. Yunus ben bunun altında bir şey ararım ama. Hadi neyse sen de.
Helak olacağız şimdi, helak olacağız. <laughs> Oy, dedikodu öğrendim.
<laughs>
Dısanete biri çakmış. Şantaj yapayım ben.
Şantajım.
Bana da versin.
Biraz veriyor. Oğlum Yunus sana geliyorlar lan.
Bir şey olmaz. Ya olur bu arada, kaybediyor.
Ha iyi ya o zaman tamam. Nasıl kaybediyor? Aa Yunus seni dövdü. <laughs> Yunus senin amına koydular, çok affedersin. <laughs> Senin ordu silindi Yunus.
Önemli değil. Bak bir dakika. Benim alımlı oğlum var ya.
Evet.
Onun oğlu zeki oldu.
Alımlı oğlunun çocuğu Zeki. Ve onun karısı ne? Ha karısı da Zeki.
Ha bu zekiymiş.
Ha tamam o normal, hadi hadi tamam, onda sorun yok.
Ha.
Yunus ben senin ünvanlarından birisini feshedeceğim, benim toprağım yok.
Ya nasıl fesi? Benim sanki çok var da ya.
<laughs> Ya tamam feshet. Etkinlik mi düzenle?
O zaman orada düzenledim. O adama dalak biz ya. Beni bekle beni.
Kanka seni beklersen bu adam kuşatmayı kalır. Sen gel bizim yanımızda dur.
Bana meşruluk lazım.
<laughs> Meşruluk lazımsa gel. Sen benim savaşa katıldın mı? Müttefik olarak.
Evet.
Maalesef.
Ya maalesef. <laughs>
<laughs> Ya yanlış anlama.
İki tane kuşatma kaldırdım ben onu.
Gel sendeki mancınıkları kullanayım ben tepe tepe.
Koymadım ki.
Lan nasıl hani alacaktın ya?
<laughs> Para yok.
Ya mal mısın? <laughs> Adama bak ya.
Ekonomik sıkıntıdayız.
Lan gel kuşatmaya katıl. Niye orada bekliyor?
<laughs>
Ya çocuk olmasa gelsin. Ya ovalara oturmuş orada 700 kişi bekliyor adamın gelişini izliyor.
700 kişi piknik.
<laughs> Piknik yapıyor ya adam.
Piknikteyiz. Artıyor mu? Ben bir şey görmüyorum.
Ya yani 5 ayı var da hani senin de mancınıklar olsa o 3 aya düşerdi.
Şimdi öyle şey olmaz ha.
Öyle şey olmaz falan filan yok.
Ulan tam mangana alacaktım. Karım süsleme istedi. Yapacak bir şey.
Ya <laughs> kanka ben süsleyeceğim ben seni şimdi. <laughs> Ha bak diğer vassallarıma bak, adam geliyor parasını veriyor. Kralım mırı bak adam parasını veriyor bak. Sen niye? Sen bir kere bile para vermeye gelmedin bak. Geldin para vereceğim diye geldin. Onda da bana eksi 70 zararı şey yaptırdı. <laughs> Para vereceğim diye geldin. Artı 50 verecektim versen de.
Soktum çünkü.
Eksi 70 beni daha zarara sokuyorsun. Ben senin amına koyayım. <laughs>
Aynen, ne olarak geliyorlar? Onu söylesen gelirdim.
Ya bak hürmetlerini sun diyorsun.
Ha.
Oradan işte hediye seç diyor sana. Prestij mi din puanı mı ne? Oradan şey, sen oradan parayı seçeceksin.
Ha.
Anladın? Yani öyle yapman lazım.
Aynen.
<laughs> Bak çocuk <laughs> aynen Allah Allah.